Evet, çalışmalarımıza başlarken sınav kaygısıyla alakalı problemi olduğunu, zamanı yetiştiremediğini ve netlerini yükseltemediğini söyleyen Beyza kızımızla çalışmalara başladık ve ona özellikle bilinçaltı metotlarıyla hazırlanmış bir mantra ilettik. Sonucunda mantrayı günlük yapmaya başladıktan sonra ne gibi değişmeler olduğunu şimdi kendisine soruyoruz. Beyza kızım, bu yaptığımız psikolojik çalışmalar ne gibi güzel sonuçlar verdi? Hadi bakalım, söz sende.
Hem gündelik hayatımda hem de deneme çözerken hocam daha rahatım. Kendimi daha kontrollüyüm. Ve sınav kaygım gerçekten çok yüksek derecede hani yani olumlu derecede etkiledi.
Olumlu derecede etkiledi ve şu anda sınavın başına oturduğunda artık sınav kaygısı duymuyorsun ve bu da senin netlerini arttırdım.
Hı hı.
Çünkü hani bize başvurma sebebin, hocam netlerim yükselmiyor, sınav kaygım çok yüksek, bunu nasıl aşabiliriz diye gelmiştin. Ne gibi bir yükselme meydana geldi kızım?
Netlerim çok yükseldi. Yani baktığımda 2 hafta içerisinde yani 5-10 net arası arttı.
Süper, süper. Bu bir KPSS grubu çalışmasıydı. Öyle değil mi Beyza?
Hı hı. Evet hocam.
KPSS için bize başvuran kızımız yaklaşık 10 nete yakın bir arttırmayla bu puan olarak da bize yansıdı, öyle değil mi? Yaklaşık kaç puana denk geldi bu 10 net?
Evet hocam. Normalde hani maksimum 73 puan alıyordum denemelerde. Şu anda 80'e ulaştım.
80'e geldik diyorsun.
Yani 80'i görüyorum. Hı hı.
Okey. Bu çok değerli ve sınava daha bir müddet daha vaktimiz var. Bunu hedefimiz 90'lara kadar getirebilmek ve bu 90'la beraber de sınavı kazanarak mutlu sona ulaşmak bizim hedefimiz diyoruz.
Evet hocam.
Peki. Sana başarılar diliyoruz biz Beyza. Sınav sonucunu da tekrar burada yayınlamış olacağız.
Teşekkür ediyorum hocam.
Hep beraber görmüş olacağız.